Yani benim en sevdiğim konu futbol değildir yani. Salah benim için iki gün kaldı dön be kardeşim. sekiz yüz bin euro yeter bana. Çok rolcü yani. Bu e, Yılmaz Hoca'nın yabancı versiyonu. Onun arabası var. yirmi altı milyon euro ha. Yani tabii Fatih Hoca başka bir müzikle gelemez. Yani Rocky'nin müziğiyle gelecek hali yok. Şampiyonlar Ligi müziğiyle gelecek. Yani ben de buradan Kuntz'a sesleniyorum. Sizin ailede başka biri yok muydu da sen geldin yani? Nasıl olmasın? Millet transfer bekliyor. Emre abi Nuri Alço kostümüyle arada
Yüksek bir yere çıkan bu beyaz gövdeli kertenkele baharı karşılıyor.
Arizona kertenkelesi gibi geziyor. Yani o tarz siyah giyerim ben gece kulübüne giderken.
Sky Spor ekranından herkese mutlu günler. Ben Batu'yla karşınızdayız.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Batuhan nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Çok teşekkür ediyorum. Hemen başlayalım.
Çok seri başlayalım.
O zaman en güzelleriyle başlayalım. Var mısın?
En güzeli. Varım.
Kim onlar? Filenin Sultanları.
Öf, hem de ne sultanlar.
Yalnız inanılmaz başarı değil mi?
Çok inanılmaz bir başarı. Ee, tebrik ediyoruz emeği geçen herkese. Vallahi çok konuşulacak bir şey yok yani bunun üstüne.
Batuhan, Vargas'la rakip olmak ister miydin?
Yani kesinlikle olmak istemezdim. Vargas benden daha güçlü herhalde. Ya topa kaçla vuruyordu o? yüz kırkla mı?
yüz on iki.
yüz on iki. Otobanda gidemez ya onun vurduğu top. Hız limiti yüz on.
Çok acayip. Hakikaten tebrik ediyoruz hepsini. Gelelim şimdi senin en sevdiğin konuya. Nedir en sevdiğin konu?
Evet. Yani benim en sevdiğim konu futbol değildir yani. Tabii ki para.
Tabii ki para. Yine senin bu dünyadaki en önemli kankilerinden bir tanesi.
Ben bunu çok sevdiğim için mi benden kaçıyor acaba?
Büyük ihtimalle.
Evet.
En sevdiğin kankilerinden bir tanesi Muhammed Salah.
Öf.
Senin kankindir.
Evet. Çok severim.
Salah'a Arabistan'dan günlük dört yüz bin euro teklif edildi. Bak söyleyemiyorum, o kadar fakirim ki. <laughs>
Kaç milyon euro günlük?
dört yüz bin euro.
Salah benim için iki gün kaldı dön be kardeşim. sekiz yüz bin euro yeter bana.
Kabul etmedi.
Etmedi mi? İşte bazı oyuncuları almaya para gücü yetmez. Hala kariyer diyen adam. Salah, tebrik ediyoruz seni. Salah beynini mi yedin oğlum sen? dört yüz bin euro nasıl bir para? Senin haberin yok mu? Bir günlüğü dört yüz bin euro. on gün dört milyon.
İyi para.
Muazzam bir para. Öyle bir parayı bana verselerdi ben Düşünemiyorum yani.
Ben de düşünemedim.
Düşünemediğim için vermiyorlar galiba.
Gelelim kendi ligimize. Gaziantep Futbol Kulübü'nde hoca değişikliğine gidildi. Erdal Güneş'le yollar ayrıldı ve yerine Sumudica geldi.
O rollenme yine geldi. Bizim Ben Batu'ya program çıkar.
Ne diyorsun?
Sever o rollenmeleri böyle. Çok çok rolcü yani. Bu e, Yılmaz Hoca'nın yabancı versiyonu.
Yapar mı şovunu diyorsun?
Çok büyük şov yapar. Bayılıyor o işlere.
Ya bu tercih doğru mu sence?
E, bence yanlış. Erdal Hoca biraz daha kalabilirdi.
Veyahut da başka bir tek, Türk teknik adam giderken Sumudica neler söyledi yani?
Evet yani neler söyledi. Aa dur o vardı bir de.
Tabii onun için diyorum ya.
Ben anlam veremiyorum ya bizim ülkede olan şeylere.
Ya bulabilirsin bir yerli teknik direktör ya.
Yo bunu getirmeyebilirsin yani. Yabancı da var, bunu getirme yani. O kadar şey laf söyledi. Adam tekrar buraya geldi ödül gibi. Neyse başarılar.
Seni üzecek bir habere geldi sıra.
Yapma.
Yine senin çok yakın arkadaşlarından bir tanesi. Cristiano Ronaldo.
Ne oldu ona?
on sekiz yıl sonra Ballon d'Or'a bu sefer aday gösterilmedi.
Ama normal bir şey.
Çok üzgün.
Üzgün mü? Yani Ronaldo onu Arabistan'a giderken bakacaktın. Arabistan'dan Ballon d'Or'da alamazsın yani.
Şey diyor ama bu Arabistan futbolunu diyor, ben diyor buraya para için gelmedim. Ee, ben yükselteceğim diyor. Dünyada diyor ses getiren bir e, ülke futbolu haline getireceğim diyor Suudi Arabistan'ı.
Boş yapmış. Geçen gün ligini izledim, yürümüyorlar. Maç özetlerini izleyeyim dedim YouTube'dan. Sana yemin ediyorum ligde yürümüyorlar. Benzema var ya, ooo, parayı almış baba, emekliyor sahada. Yani çok, o ligde herkes oynar bu arada.
Şu an oynar mısın?
Bizim Ömer oynar orada. Sen niye oynayamıyorsun oğlum? Sen Arap değil misin?
Ekmek parası ve buradayız.
Oğlum orada daha fazla kazanırsın. İzledim çok kötü oyuncuları, yerli oyuncuları. Vallahi oynarsın Ömer. Onun arabası var. yirmi altı milyon euro ha.
Ne diyorsun?
Vallahi denecek bir şey yok. Şemsiyesini verirsen satarım kanka.
E hani siz şeye gidiyordunuz, ocak başına oturacaktınız. O arabayla ocak başına gider misin?
Vallahi o arabayla ocak başına, ben şimdi o arabayla ocak başına gitmem.
Icardi sen, yengem.
Bir de Icardi'ye Rolls Royce yakışmıyor ya. Icardi genç genç adam yani. Neden Rolls Royce kullanıyor ki? Rolls Royce işin sonu. Hayatı çok erken bitiriyorsun Icardi'cim. Yapma böyle. Kademe kademe. Bir Lamborghini al, Ferrari al. Kademe kademe git. Şimdi Rolls Royce'un üstüne neye bineceksin?
Doğru.
En son değil mi Rolls Royce? Yani hep iş adamlarıyla özleştirdiğimiz bir şey. İşte Rolls Royce'tur, Maybach'tır. Bunlar hep şey yani. Bilmiyorum, çok hızlı bir geçiş olmuş. Icardi'ye e, bu arada yakışır.
Konuştun mu hiç bunu? Al, alma.
Yani alayım, alacağım böyle bir niyetim var dedi. Ben de dedim istiyorsan alama dedim, sana gitmez dedim bu. Aldı, dinlemedi beni. Çabuk satar. Üç tane varmış dünyada. Beyler üç tane vardı. Üç tane vardı, artık dört tane olacak.
Doğru.
Dört tane olacak.
Kenan komutanım, Kenan komutanım gibi oldu. <laughs> Fatih
Komutanım komutanım az bir bak.
Geliyoruz. Bu dünyada en sevdiğin üç kişiden bir tanesi. Doğum gününü kutladı.
Vaa Fatih Hocam.
İmparator doğum gününün kutlanacağı alana tekneyle yanaştı. Onun teknesi yanaşırken Şampiyonlar Ligi müziği çaldı.
Acaba bu bir mesaj mı?
Bilmiyorum. Ama Fatih Hoca da Şampiyonlar Ligi müziği yakışır.
Yani tabii Fatih Hoca başka bir müzikle gelemez. Yani Rocky'nin müziğiyle gelecek hali yok. Şampiyonlar Ligi müziğiyle gelecek.
yetmişinci yaş ya. Ne başarılar.
yetmişinci yaş benden, benden genç duruyor hocam. Allah uzun ömür versin.
Ne başarılar değil mi?
Bitmez ki. Her yaşa bir başarı. İnanılmaz bir şey. Bence belgeselin ikincisi de gelmeli bu arada.
Belgeselle konuşsan, ikincisi çekildi Fatih Terim'in. Ne anlatırsın?
Onu orada anlatayım. Bir tane favori anım var Fatih Hoca'yla.
Kendi programında anlatmak istemez misin?
Hayır, hocanın ikinci belgeseline saklıyorum.
Anlatacağım bir şey var mı Fatih Hoca ile ilgili?
<laughs> Allah uzun ömür versin. Ailesiyle beraber sağlıklı, mutlu, huzurlu yeni yaşlara. Hocam.
Yine dönelim Arap Yarımadası'na.
Çıkamadık bu Araplarla.
Diyor ki Suudi Arabistanlı futbolcu Abdelhamid Dünya Kupası'nda Messi ile bir anısı var. Yerde Abdelhamid, Messi geliyor elinden tutup kaldırıyor. Abdelhamid o fotoğrafı alıyor, valizin üzerine koydurtuyor. O anı ölümsüzleştiriyor. Valizin üzerinde Messi Abdelhamid kaldırırkenki fotoğraf var.
Yani sana yazıklar olsun ki Messi, sen bu Abdülhamit'i yerden kaldırmışsın. Yani adam seni valiz yapmış, milletin eline veriyor, oradan oraya attırıyor, haberin yok. Acilen dava aç, tazminat al Messi'cim.
Yine devam ediyoruz. Roman Saiz vardı biliyorsun. Saiz.
Biliyorum ha, o iğrenç herif.
Beşiktaş'taydı. Giderken Şenol Hoca'ya salladı malladı falan filan. Yeni takımına gitti.
Öldü.
Al Saad'a gitti. Al Saad'dan hiç oynamadan Al Şabab'a kiralandı.
Nasıl ya?
Al Saad yaptılar herhalde.
Yani Saiz yakındır. Araplar da seni çözer kardeşim üç beş haftaya. Geri gelirsin. Ben e, senden pek ümitli değilim. Karakterli değil bir defa. Orada çok bozuluyor. Karaktersiz bir adam bu Saiz.
Şimdi milli takımımızın maçı var. Öncelikle başarılar. Teknik direktör Stefan Kuntz bir açıklama yaptı.
Başarılı. Isırdı.
Vargas'ın erkek kardeşi yok mu dedi.
Me- Melissa Vargas, voleybol milli takımımızda.
Nasıl yani? Yani bütün oyunculara salladı bizim. Yani bu oraya getiriyor. Şimdi yani Vargas'ın erkek kardeşi olsa da biz de Vargas gibi futbolda sırtlasa dedi. Yani ben de buradan Kuntz'a sesleniyorum. Sizin ailede başka biri yok muydu da sen geldin yani?
Başka bir Alman yok muydu ülkende de sen geldin buraya?
He, vallahi billahi ya. Çok, çok değişik bir şey değil mi? Yani hem başarısızsın hem bir de millete sallıyorsun.
Haftanın en önemli konularından bir tanesi. Emre Kocadağ'ın kostüm partisi. Transferin son günü e, Sayın Emre Kocadağ bir fotoğrafı çıktı. Bir konsept partide, Yeşilçam konseptli bir partide Sayın Emre Kocadağ Nuri Alço kıyafetiyle partiye katıldı. O gün de transferin son günüydü. Beşiktaş taraftarı da istenilen transfer yapılmadığı için Emre Kocadağ çok yüklendi. Öncelikle Emre Kocadağ'ın konseptini nasıl buldun?
Emre Kocadağ'ın konseptini, Emre abinin konseptini kötü buldum. Çünkü Emre abiye e, öncelikle Nuri Alço konsepti yakışmaz. Bence Emre abi şunu giyse daha iyi olurdu. Kemal Sunal'ın Osman rolünde oynadığı bir film vardı. Böyle yoldan yürüyordu. Cam görüyor, tamam mı? Camın arkasında tavuklar falan. Adamcağız ne yapsın? Ekmeği alıyor böyle banıyor tavuğa. Aynen o kıyafet daha mantıklıydı.
Yani e, çok büyük tepki de var. Onu da söyleyeyim.
Nasıl olmasın? Millet transfer bekliyor. Emre abi Nuri Alço kostümüyle arada
Yüksek bir yere çıkan bu beyaz gövdeli kertenkele baharı karşılıyor.
Arizona kertenkelesi gibi geziyor. Nasıl olacak tepki?
Sıklıkla konuştuğumuz bir konu vardı. Ramos.
Evet.
Sergio Ramos Beşiktaş'ta on üçe anlaşıldı dendi. Galatasaray'la sekiz buçuğa anlaşıldı dendi. bir milyon Euro'nun biraz daha üzerine futbola başladığı kulüp <laughs> seviyeye gitti.
Sergio Ramos transferini benim eski bir futbolcu arkadaşımla yapmış görüşmesini. Beşiktaş sekiz milyon euro vermiş. Olmamış yani.
Peki bir milyon Euro'nun biraz daha üzerine seviyeye gitmesini nasıl karşılıyorsun? Burayı hala Arap ülkesi olarak mı görüyor acaba?
Yani İspanya... Ya öyle zannetmiyorum ama şöyle de bir şey var şimdi Hakan abi. Yani bu adamlar için paranın bir önemi yok ki ya. Sen ben gibi düşünme yani. Mesela biz parayı tercih edip gidebiliriz ama bunlar artık para limitini doldurduğu için. Mesela geçenlerde bir abimizin yanındaydık. Hatırlıyor musun? Ya onun gibi sevdiği yerde olur onlar.
Şimdi izleyici soruları.
Evet.
İzleyici sorularından ilki. Batuhan Karadeniz'e sorum şu diyor Buğra Şahin. Gece hayatı için kombin tercihi nedir? Bak çok önemli.
Nereye ama bu? Nereye gideceğine bağlı.
İşte gece hayatı, gece kulübüne gidiyorsun mesela. İstanbul'da bilindik bir gece kulübüne gittin. Nedir kombinin?
Kombinim siyah gömlek giyerim. Hava çok sıcaksa şort devam eder. Yine siyah.
Yani o tarz siyah giyerim ben gece kulübüne giderken. Pislik belli olmasın diye.
Emirhan Gül diyor ki Batuhan Reis'in hakkında en çok çıkan yalan haber nedir?
Samet Aybaba tesislerde Batuhan Karadeniz'i sigarayla yakaladı.
Nedir o mevzunun gerçeği?
Yakalamadı çünkü.
Nasıl oldu o olay mesela? Nasıl çıktı bu?
Ama bilmiyorum, gazetenin bir yeri boştu yine her, her zamanki gibi. Batuhan'ı yazalım dediler. Bunu yazdılar yani. Hep böyle olur.
Ya ateş olmayan yerden de duman çıkmaz.
Şimdi beni sen...
Bir şey yapmışsın belli ki.
Yok yok vallahi yok. Hiçbir şey yok. E sen bilmiyor musun bizim günümüz, günümüzdeki şeyleri artık, gazetecileri? Önceden insanlar kovalıyordu. Bir yerden bir yere gidiyordu insanların bir şeyine. Şimdi bunlar oturduğu yerden yazıyorlar.
Bir de yanında Recep Hoca var. Recep Hoca'nın prosu biliyorsun bulut gibi oluyordu.
Recep Hoca biliyorsun. Recep Hoca pro'yu bırakmıyor ki elinden. Ya hocam bir de hep kalitesiz pro içiyorsun ya. Yurt dışından geldim. Bir e, ziyarete gittik bir abimizin yanına. Pro aldım sana hocam. Sana da göndereceğim inşallah.
O hocaya da başarılar dileyelim. Balıkesir Spor'da teknik direktörlük yapıyor.
Hocam tebrik ediyorum.
Recep abi az bir bak.
Az bir bak, az bir bak.
<laughs>
Az bir bak, az bir bak.
İnönü'ndeki Bosna maçına çıkarken neler hissetti? Heyecanlandı mı? Kankası Dzeko da vardı çünkü diyor o maçta da.
Bak. O maça çıkarken çok heyecanlandım. Ee, Avrupa Şampiyonu elemesiydi zaten. Omzum çıktı. Hayatımın dönüm noktalarından bir tanesiydi ya. Hala izi var burada, taşıyorum yani.
Evet.
Buradan Mustafa Karahanlı hocama çok teşekkür ediyorum. O ara bir omuz furyası vardı. Herkes çıkan, çıkan tekrar çıkıyordu falan. Ben ameliyattan sonra vallahi hiç güçlendirmeden bile omzum hala bu zamana kadar taşıdı beni. Onun için çok teşekkür ederim Mustafa Karahanlı'ya burada.
Batuhan, programımızın sonuna geldik artık. O zaman ne diyoruz?
Bye bye.
Sky Spor'a abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ben Batu'nun sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.